Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar herkes biliyordur. Bugün oyuna girenler hepsi biliyordur arkadaşlar. Muhtemelen de çoğunuz girmişsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Yeni bir karakter geldi. Ve ismi de Byron abi. Hemen girip deneyelim. Ben e, ben daha denemedim arkadaşlar. Oyuna girdim ama denemedim. Videoyu bıraktım. Şimdi azıcık karakterimizi deneyelim abi. Bir şey söyleyeyim mi? Bu karakter abi arkadaşlar vurdukça hasarını, yani adamı vuruyor ya, adam yanmaya başlıyor. Aynı Crow'unki gibi. Bunu atıyorsun böyle abi. Adama vurdukça yanmaya başlıyor. Vurdukça yanıyor, vurdukça yanıyor. Ultisi de zaten böyle attıkça arka hepsini böyle öldürüyor. Böyle gayet ben karakteri çok beğendim. Zaten diğer YouTuber'lardan izlediyseniz bilmiyorum. Benim herkes Piper'a benziyor falan demişler. Benim de görüşüm bu şekilde. Bence de Piper'a benziyor. Vuruşları falan. Bence gayet güzel bir karakter arkadaşlar. Ben sevdim. Yeni karakter gelecek zaten Edgar. O muhtemelen, yani muhtemelen değil, kesin herhalde. Ücretsiz olacakmış. Bu yüzden mutluyum. Ücretsiz bir karakter. Güzel. Bu, bu kadar da herhalde bunun, aynen. Bu başka bir şey yok. Ama gayet güzel bir karakter. Bonus seviyesine bir de bastık, bastığımızda var ya. Üf üf. Ne olmaz ne olmaz. Harika olur. Şunu şöyle atalım tekrar. Baya güzel karakter. Neyse. Şimdi biz hemen maçlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen maçımıza geçtik. Ama ve lakin ortaya dadaşanlar var. Siz kimsiniz la? Öldü bizimki la. Aga ben buradan çıkarsam bu Piper beni alabilir. Ama ben buradan çıktım. Alamadı. Peki ben ona bir tane vurursam. Vuramadım. Çok güzel. Nice. Abi bu Brock'un yemin ederim şeyi bayağı güzel ha. Ben çok sevdim. Bu arada arkadaşlar yeni güncellemeyle gelenlerde adam mesela bir sizi alıyor ya. Onun rengi şu sol üstte çıkan renk değişiyor. Bunu fark ettim. Bunu dün fark ettim. Oo, ben içeri dalmam lan. Lan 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 lan. Tam güzel fake attım lan. Devam. Bizim adam gelsin de, bizim adam kötü oynuyor biraz. Şunu da şöyle gönderelim. Allah'ım ne olur ya. Allah kahretmesin. Değmemiş ya la. O ona değdi yalnız. Lan öl artık, öl. Allah belanı vermesin. Öl öl. Oo, nani var lan.
Ya hayır ya. Yakınına girdiğimde zaten alacaktı. Ama iyi oynadım düşünüyorum. Üçüncü olduk. Sıfır kupa. Aga biz karakter değiştirip maça tekrar girelim. Dur bekle. Karakter de yok ki, biz nasıl maça gireceğiz? Neyse savaş topu girelim abi. Arkadaşlar ben bu karakteri tekrar söylüyorum. Bayağı sevdim ya. İyi karakter. Buraya da gelen şeyler. Bunu bir önceki videomda zaten tanıtmıştım. Herhalde hatırlamıyorum. Bir dakika şu haritaya bakmam gerekiyor. Ben her haritada, ben savaş topundaki her haritada Dynamike oynuyorum abi. O yüzden ben Dynamike alacağım. Şimdi böyle dedim. Girip oynayamazsam Allah. Yani her zaman oynayacağız diye bir şey yok aslında. Bence oynarım abi. İşte abi sen şöyle. Tamam çok güzel. Şu mortis olmasaydı bu arada G G'di şeyimi basardım ama. Şunu atalım, bu hızlıca ata ata koşar. Tamam çok güzel. Şu ultim bir de olsa güzel olacak abi. Oğlum bir tanesi değmedi ya la. Lan tam ikisini de alıyordum ha. Tam ikisini de alıyordum, gol oldu. Allah kahretsin. İkisini de alıyordum, gol oldu. Hepiniz gelin lan. Uy, şimdi uy çok iyiydi. Abi sen yalnız ölmüyorsun. Tut onu helal. Lan nasıl alamadım ben onu ya? Yalnız bu Rico kostümü abi bayağı iyi. Bayağı iyi kostüm. Ben onu bayağı sevdim. Şu Edgar'ı çok merak ediyorum. Ben yakın dövüş karakterlerini daha çok seviyorum. Edgar'ı bayağı bir merak ettim o yüzden. Bakalım Edgar gelince neler olacak. Ya inşallah böyle çok güzel bir karakterdir diye düşünüyorum. İnşallah da öyledir. Ücretsiz. Bence arkadaşlar karakteri ücretsiz, yani bir karakteri ücretsiz yapmaları çok saçma bence. Yani benim düşüncem öyle. Yani neden ücretsiz ki? Herkes de olacak şimdi. Yani saçmalık bence. Herkes de olacak o karakter. Ya öl be. Bence kötü abi. Ben pek o yanda değilim. Yalnız keşke atsaydım be abi. Ya ben ne yapıyorum lan? Hakimiyetimi kaybettim. Bir dakika bir dakika. Ben bir doğayım. Ben bir doğayım, her şey çözülecek. Gol yemezsek her şey çözülecek. Hadi bakayım. Abi şunu alın ya. Tamam o bir yedi daha da gelmez, canı az. Sen de yedin. Sen de yedin. Tamam.
Abi bak şu çok fazla vuruyor. Tamam güzel. Yes tamam. Maçımızı aldık. Harika. Maç... Aa, gülücük atamadım. Gülücük atamadım. Bunu atamadıysam ben her zaman eksiğim abi. Gülücük atamazsam ben her zaman eksiğim. Gülücüğü atmam gerekiyordu. Atamadığım için ben artık bir eksik oldum. O yüzden bu maçı aldığımızda, yani gol attığımızda gülücük atmam lazım. Pardon şey, kazandığımızda. Tamam güzel. Abi topu sal bana. Sal bana. Salmadı lan. Bu arada Byron çıkarsa var ya çok sevinirim lan. Lan Byron çıksın lan. Ş- şöyle gönderdik. Tamam. Helal lan. Lan. Tamam. Niki. Niki ne la? Benim ismim de o kadar iyi değil ama. Arkadaşlar ismimi sevdiyseniz yorumlara gömçürün. Bakalım ismim ne kadar fazla sevinmiş. İnşallah sevmişsiniz. Bu arada güzel oynadım. Hakkımı verin, güzel oynadım. Yes. Çok güzel aldık maçımızı. Aha şey oyuncu ben oldum. Neyse. Hemen yeni maçımıza tekrar geçelim de ben bu sefer Dynamike oynamayacağım. Sürekli aynı karakter sıkıyor insanı. Carl oynayacağım. Carl gelin lan. Carl gelin lan. O nasıl isim la? Arkadaşlar bu arada Brawl Pass almayı düşünüyorum ama taş biriktirip alacağım. Böyle taşım şu an az. Taşı biriktirip almayı düşünüyorum arkadaşlar. İnş taş hemen birik, biriktirebilirim. Lan ne yaptım ben? Hayır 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 tut onu. Lan oğlum ne zaman doğuyorsun sen? Süren ne kadar? Elimde Dynamike olmuş olsaydı hepsi ölmüştü şu anda. Abi bak takım kötü. Ben takımı sevmedim abi. Hayır ya. Daha erken şey yapmış olsaydım almıştım. O zaman diğer maça geçip geliyorum. Arkadaşlar hemen maçıma geçtim. Bakalım neler olacak bu maçta. Şunları şöyle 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 at. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Aman aman aman. Lan Allah kahretsin. O kadar aman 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 dedim. Geldi beni buldu. Yine geldi beni buldu. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Buna bir çözüm bulmamız lazım artık. Bu Jessie'nin sekmesi beni gıcık etmeye başladı abi. Bak bak. Yine oradan sekip bana gelecekti. Bitti Allah. Lan. Hayır ya. Hayır ya. Abi bunların olmaması gerek.
Bu arada deldik la. Bu arada arkadaşlar izleyin, gol geliyor. Arkadaşlar eğer turnuvalar falan olursa bir yerde falan ben o turnuvalara katılacağım. Bundan sonra turnuvadaki turnuvadaki videomu çekebilirim. Güzel olur yani. İzlerseniz de çok sevinirim. Şimdi devam edelim. Abi bir kişi izliyor. Bakalım o beni bir kişi izleyen o bir kişi kim? Maçtan sonra göreceğiz. Eğer arkadaşımsa görmüş olacağım. Eğer arkadaşım değilse görememiş olacağım. Ben şey istiyorum ya. Hani biri bizi izliyor ya arkadaşlar. O, o gözün orada, oraya bastığımızda kim, kimin izlediğini görebilmemizi istiyorum. Aslında bu o kadar da zor bir şey değil. Onu gösterebilirler yani. Niye bu kadar uğraştırıyorlar ki? Saçmalık bence. Abi! Ne yaptın sen? Bu arada bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da olmaz be kardeşim. Bu kadar da olmaz be kardeşim. Hayır. Tamam, şunu şöyle aldık. Çok güzel. Abi Pam. Pemcim. Aman kardeşim. Hayır, hayır. Aa, Pam onu attı. Onu atmak zorundasın artık. Attın attın. Helal lan sana. Helal lan sana. Böyle devam et oğlum yoluna. Aferin. Oo, oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Bu arada gol geliyor abi. Bu arada izleyin. Lan ben ne yaptım lan? Ya hayır. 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 Hayır, yemeyeceğiz. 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 Yemeyeceğiz lan. Ah, yemedik. Vallahi yemedik. Billahi yemedik. Oğlum sakin. Oo. Yes. İşte böyle. İşte böyle. Herkes adam olacak oğlum. Herkes kendi haddini bilecek. Herkes oturduğu yerde oturacak. Lan ben de jeton ödüllerini daha fazla verecek zannettim. Şeyim var zannettim. İki taneymiş. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.